İlik dediğimiz, kolajen dediğimiz sağlıklı olan ürün bu.
Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Bursa. Türkiye'de en iyi içtiğim paçalardan bir tanesi için getirdim sizi buraya. Paçacı Hüsnü'ye. Çok farklı bir tarzda yapıyorlar. Şu an normalde size sorsam paçayı nerede içerim diye başta bana Maraş dersiniz. İşte bizim bölgeleri söylersiniz. Adana dersiniz, Antep dersiniz, Diyarbakır dersiniz. Ben en iyi içtiğim paçaları Ege tarafında içtim. Ege tarafı normalde bilirsiniz otçul beslenirler ama özellikle İzmir'de, buralarda, Bursa'da çok iyi paçalar yapıyorlar. Onda en iyi temsilcilerden bir tanesi Paçacı Hüsnü. Neden böyle burada daha iyi paça içiyorum? İçeride cevabı. Şimdi içeri girip sohbetini yapıyoruz. Başlıyoruz. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkürler. Özledim sizi.
Biz de sizi
Araya pandemi girdi, bir sürü şey girdi, gelemedim.
Sağ olun.
Dışarıda dedim ki en iyi içtiğim Türkiye'deki paçacılardan bir tanesini getiriyorum, gidiyorum diye.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ustacığım sana zahmet içeri girelim. Bize bu paça nasıl oluyor bir anlatır mısın?
Tabii buyurun. Hüseyin sen anlat, ben anlatırsın. Sen anlat.
Eyvallah.
Buyurun Ayhan Bey.
Buyurun şöyle geçelim.
Buyurun geçin.
Buyurun.
Ustam el verdi.
Evet.
<laughs> Ondan sonra arka tarafta bu paçanın hikayesini dinleyelim.
Evet.
Buyur abicim.
Burası bizim mutfağımız.
Evet abi.
Aslında laboratuvarımız.
Hı hı.
Ee, biz burada çorbaları on iki saat kaynattıktan sonra müşteriye servis yapıyoruz.
Evet.
Çorbaları bir gün öncesinden hazırlıyoruz ve terbiye yapmıyoruz.
Evet. on iki saat, on iki saat ne?
Tabii on iki saat kaynadıktan sonra biz müşteriye vermeye başlıyoruz.
Abi on iki saatte ne pişiyor mesela içerisinde tam olarak?
Kelle paça, ayak paça, işkembe, tuzlama, dil, beyin. Bizde sadece paça çorbası var. Diğer çorbalar bizde mevcut değil.
Karışık yapıyorsunuz değil mi abi?
Tabii tabii tabii. Şimdi mesela bu gördüğünüz kelle paça. Bakın dille beraber kaynıyor.
Evet. Evet.
Sabah saat beşte bunu koyduk. İçi tamamen kemik doldur bunun. Kellenin kendi kemikleri.
Hı hı. Kellenin kemiği, evet.
Devam edelim. Tabii tabii tabii.
Devam edelim abi.
Bu kelle paça. Bakın.
Burada.
Bunu sabah saat beşte koyduk, hala kaynamaya devam ediyor.
Evet, bu yarın için o zaman pişiyor.
Tabii tabii. Bu, hayır, bu pazartesi.
Pazartesi için ha.
Tabii tabii. Yarın pazar.
Evet.
Kelle paça yine devam. Gördüğünüz gibi sadece bir miktar tuz koyuyoruz.
Hı hı. Başka bir şey yok.
Başka bir ilavemiz yok.
Ama kısık ateşte pişiyor o zaman.
Tabii belli bir ateş seviyesi var bunun.
Hı hı.
Çok yüksek ateşte su kalmaz, buharlaşır.
Evet.
Onun belli bir ateş seviyesi var. Sürekli başında kontrol ediyoruz. Kelle paça.
Bir de dikkatimi çekti, içeride sıfır koku var. Bunu nasıl çözüyorsunuz abi?
Bunu e, on altı bin metreküplük davlumbazımız var.
Ustalığımız on altı bin metre bir davlumbaz.
on altı bin metreküp davlumbaz var.
Hı hı.
İçeride hiçbir koku bırakmıyor.
Evet.
Bakın bunlar da ayak paça, dana ayakları.
Evet.
Gördüğünüz gibi yine kemikle kaynıyor. İçindeki ilikleri görüyor musunuz?
Görüyorum abi, şu an görmez olur muyum?
Orijinal ilik dediğimiz, kolajen dediğimiz sağlıklı olan ürün bu.
Hı hı. Yani bazı yerlerde gördüğümüz yağa benzeyen şey kolajen değil, kolajen bu.
Aslında şunun içinde bakın. Şu kemiğin içindekiler.
Hı hı. Evet.
Görüyor musunuz? Biz bunları kemiklerden ayrıyeten ayıklıyoruz.
Hı hı.
Çıkartıyoruz bunu.
Devam ediyoruz laboratuvarda.
Tabii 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 tabii, tabii. Bakın.
Tamamen kemik dolu bu. Dana ayak kemikleri.
Abi çok çok yani şifa bu.
Tabii tabii kesinlikle.
Hı hı. on iki saatte pişiyor. Üzerinde gördüğünüz o sarı renk tamamen kolajene dönüşüyor.
Evet, on iki saat. Tabii tabii. Bu zaten şu yağ etin kendi yağı.
Evet.
Biz ayrıyeten tereyağı ya da bir başka katkı maddesi kullanmıyoruz.
Evet abicim.
Ayak paça yine devam.
Evet.
Bakın.
Şöyle tırnaklarıyla beraber görebiliyoruz. Tırnak değil o tabii, değil mi?
Evet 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 evet.
T- şeyin.
Ya doğuda mesela buna tırnak paça diye tarif ederler.
Evet. Ya genelde zaten e, paça dediğimizde akla gelen şehirler doğudadır.
Tabii tabii tabii.
Ben şaşırmıştım açıkçası Bursa'da böyle paça içtiğime.
Aslına bakarsanız, aslına bakarsanız bu çorba, yani paça çorbası normalde hem doğunun hem de Balkanların çorbasıdır.
Ha, Balkan çorbası.
Biz Balkan göçmeniyiz, Yunanistan göçmeniyiz.
Evet. Bu arada ne kadardır var Paçacı Hüsnü? Bu altmış yıl maşallah.
Bu bizim altmışıncı yılımız. Evet, biz bin dokuz yüz altmış birden beri sadece bu işi yapıyoruz. Biz de ikinci kuşak olarak eşimle birlikte bu işi devam ettiriyoruz.
Babadan aldınız.
Evet, evet, evet.
Süper abicim. Burası e, iki, farklı bir şube. Ben daha önce farklı bir dükkana gelmiştim.
Şöyle, siz geldiğinizde bundan üç beş yıl önce yine bizi ziyaret etmiştiniz.
Evet.
Orası bizim e, ilk açtığımız yerlerden biriydi. Orayı kapattık, orası bize yetmiyordu.
Hı hı.
Buraya geldik, bize şubemiz yok.
Evet.
Bursa'nın tek noktası burası.
Çok iyi abi. Çok da şık bir dükkanları var bu arada.
Evet.
İçeriği birazdan göstereceğim size.
Bazen şimdi kazanlar yetmiyor. Buraya da ilaveten yaptırmak zorunda kalıyoruz.
<laughs> Evet maşallah orada üç, altı, dokuz, on tane tencerede, bir de kazanda daha doğrusu, tencere demek doğru olmaz.
Evet. Evet, evet, evet. İlaveten koyuyoruz ki hani bize çorba erken bitiyor saat birde, ikide, üçte.
Evet. Zaten saat şu an ortalama on bir buçuk civarı.
Şu anda zaten çorbamız bitmek üzere.
Hı hı.
Ee, siz dün telefon açtınız geleceğiz diye.
Evet evet.
Biz de size rezerve yaptık.
Eyvallah.
Çorbalarınızı ayırdık sizi mağdur etmemek için.
Çok teşekkürler. Öyle bir durum söz konusu. Şimdi içeri girelim, ben mekanı göstereyim size.
Aynı zamanda biz e, bu çorbaları on iki saat kaynatıyoruz. Terbiye yapmıyoruz. Ve biz bütün Türkiye'ye bunları kargo ile gönderiyoruz.
Evet. Ha, onu anlatacaktım. Girişte şey vardı.
Tabii tabii tabii.
O, oraya...
Özel ambalajlarımız var.
Evet.
Özel kavanozlarımız var.
Oraya bir gidelim isterseniz.
Buyurun orada da göstereyim size.
Buyurun. Evet. Şöyle ben takip ediyorum arkadan.
Kazanlar da zaten bugün boşaldı.
Evet.
üç beş porsiyon çorbamız kaldı gördüğünüz gibi.
Şöyle göstereyim. Şurada. Burası hani içeride dedi ya, laboratuvar gibi, fabrika gibi üretim var burada.
Evet, şu an burası bitti.
Şöyle ben yine takip edeyim. Evet abicim.
Ayhan Bey, burada da e, bakın gördüğünüz gibi özel straforlu ambalajlarımız var.
Hı hı.
Türkiye'nin her yerine bunları kargo ile gönderiyoruz.
Evet.
Gönderme esnasında herhangi bir problem yaşamıyoruz. Çorbalarımız dolapta üç ay bozulmadan kalabilir.
Evet.
Müşteri bunu bizden alıyor İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, Diyarbakır'dan.
Hı hı.
Koyuyor dolabına. iki ay sonra, üç ay sonra ısıtıp içiyor.
Çok güzel abicim. Burada bir de fiyatlardan yukarıda yazıyor.
Tabii burada bizim hem menümüz hem de fiyatlarımız.
Hemen göstereyim. Ee, bu fiyatlardan mı gidiyor yine Türkiye'nin dört bir yana gönderiyorsun?
Tabii tabii tabii.
Aynı fiyatlardan gidiyor.
Sadece biz üzerine bir kargo maliyeti var, onu koyuyoruz.
Evet, evet.
Müşteri burada da iste aynı, kargoda da alsa aynı fiyat değişmiyor.
Anladım, anladım. O şekilde. Çok teşekkürler. Ee, bize o zaman bir, birer tane hazırlar mısınız?
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tabii ki, tabii ki.
Şu, biz, biz servis edilirken de çekeyim onu ben.
Masanıza buyurun. Tabii ki, tabii ki.
Buyurun.
Fatma Hanım, e, Ayhan Bey'e bir
Merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin.
karışık çorba yapalım.
Buyurun.
Tabii, buyurun.
Kelleye karışık yapalım servisi.
Evet. Kim yapacak?
Ben yapalım mı?
Buyurun buyurun lütfen.
Tabii tabii, kendi ellerimizi yapalım.
Ben çekinirim.
Şöyle gerçekten kolajen kolajen bir çorba içeceğiz birazdan. Çok iyi bir hale gelecek. Şöyle parçaları da göstereyim size.
Karışık mı yapıyoruz?
Lütfen.
Çorbalarımız bitmek üzere.
Evet, sonuna yetiştik biz.
Evet.
Kaçta kapatıyorsunuz bu arada?
Çorba bitiyor, servis bitiyor. Bizim hazırlıklar devam ediyor. Akşam beş, beş buçuk gibi oluyor.
Yani beş buçuğa kadar servis yok o zaman.
Yok, hayır.
Biz ertesi günün hazırlıklarını yapıyoruz.
on ikide bitiyor. Hmm. Yani servis o zaman on bir on iki gibi bitiyor.
Tamam, on iki.
Yani güne göre değişiyor.
on iki, bir diyelim.
Bazen on ikide, bazen birde, bazen ikide.
Hmm. O zaman iyi yetiştim ben.
Evet, evet, evet.
Şimdi elinize sağlık bu arada, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Şu an bitti. Biz çok teşekkür ederiz.
Şimdi dışarıda biz tadına bakalım.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
İki tane mi hazırlıyoruz?
Ben bugüne kadar Türkiye'nin birçok şehrinde paça içtim. Yani Adana'da, Maraş'ta, Kars'ta, Erzurum'da, İzmir'de, farklı farklı yerlerde herkes ana temel noktada tabii herkes belli bir şey yapıyor ama lezzet anlamında çok şey değiştiriyor. Mesela İzmir'de içtiğim, mesela burada içtiğim. Çok özel benim için iki paçadır. Maraş'takiler de kötü değil ama bana göre hani Maraş'ın adı çıkmış paça içinde ama bence buralarda çok daha farklı. Şöyle kolajeni görmek, görmenizi istiyorum. Enes'cim bir yaklaşır mısın? Şöyle kolajeni görmenizi istiyorum. Bakın. Şöyle bir tabaka var üzerinde. Bu, bunun adı şifa. Bunun adı atıyorum kemiklerinize bir ağrı varsa, sızı varsa bunu, bunu içeceksin, tüketeceksin. O hastalık sürecini çok rahat atlatacaksın. Şöyle bandırayım. Suyuna şöyle ekmeği bir alayım istiyorum önce. Şimdi bir ekmek bandırdım. Bir de şöyle kelle tarafından bir parça alayım. Şöyle etin güzel şeyini göstereyim. Paçalarda eğer koku yoksa çok başarılı buluyorum. İçeride sordum, böyle bir sırrı vardır muhtemelen illaki. Onu anlatmadı, söylemedi ama içeride sıfır koku var. Dışarıda da öyle. Yani hiç bugüne kadar paça içmeyen birine bile paça içirtir lezzette. Dikkat etseniz hiç üzerine sirkeydi, sarımsaktı falan gerek yok. Bu şekliyle gayet iyi. Şöyle şeyi göstersen Enes'cim şu olayı. Bomba bir şey ya. Ben şeyleri zaten sakatat sevmeyenleri pek anlamıyorum açıkçası. Tamam belki kokuyor, belki şeydir ama acayip lezzetli ve şifa dolu. Yani sipariş eğer buraya gelemiyorsanız bence sipariş verip deneyin. Fiyatlar da makul bence. Bir paçaya göre, bu kadar emeğe göre, on iki saat pişen bir ürüne göre. Türkiye'nin her tarafını yolluyorlarmış. Ben bile alabilirim yanıma. Dolaba koyarım, kış geliyor. Rahat rahat içersiniz.
Sorsana abi. Yediğiniz en iyi paçayı nerede içtiniz falan.
Bu arada Enes arkadan spoiler verdi. Bu, burayı kesmeyeceğim. Duymuşsunuzdur belki sesi. Bugüne kadar yediğiniz en iyi paça, içtiğiniz en iyi paça neredeydi? Onu da aşağı yazmayı unutmayın.
Ya ben bayılıyorum böyle şeylere ya. Çok mutlu oluyorum. Paçacı Hüsnü Bursa'da. Bursa'da kahvaltı için e, güzel mekanlar da var ama paçayla başlayabilirsiniz. on bire kadar yetişmeye çalışın yoksa bitiyor. Bugün birkaç mekana uğrayacağım aslında. Bunun hepsini tüketmem lazım ama sonuna kadar gömmek istiyorum. Şimdi diğer içtiğim paçalar yerleri nereye içtiğim çok güzel. Mesela Kars'ta Serhat Lokantası var. Ee, videomuz vardı orada. Eğer izlemediyseniz izleyin. Orada da o ayakla beraber geliyor. Ama adam diyor ki mesela ikincisini vermeyeyim diyor. Uyuyamazsın. O kadar çok yağlı çünkü o. Mesela şeyde de var. İzmir'de de bir mekanım var. Yine İzmir videolarının birinde var. Onu da izleyebilirsiniz. Şu an ağzım yapış yapış oldu mesela. Ben yavaş yavaş videoyu sonlandırayım. Bunu ekmek bandıra bandıra bitirmek istiyorum. Bursa videolarım devam edecek bu arada. Bu videoyu sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burayı mutlaka denemelisiniz eğer paça ve sakatat seviyorsanız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.